Gümüşler bölgesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayınlanan kararnameyle acele kamulaştırma gerçekleştiriliyor ve burada altın ve gümüş aranmasına yönelik izin e, sağlanıyor. Bu anlamda bölge risk altına giriyor. Çünkü Niğde bir tarım kenti. Erciyes, Melendiz, Toroslar ve Hasan Dağı arasında ovada yer alıyor. Bölgede çiftçilik ve hayvancılık gelişmiş durumda. Patateste Türkiye birincisi, lahanada Türkiye ikincisi, elmada Türkiye üçüncüsü, fasulyede Türkiye birincisi ve hububatta önemli bir merkez olan Niğde'deki üretim alanları yanında yaşam alanları da riske sokuluyor. Çünkü Gümüşler bölgesi Niğde il merkezi, Bor ilçesi ve Ulukışla ilçesinden kot olarak daha yüksekte bir bölge. Bu bölgedeki yapılacak araştırma veya siyanürle altın işlemesi sonucu ortaya çıkacak sorunlar bugünden görülebiliyor. Buna rağmen bu bölgeye böylesine bir izin verilmesi akıl alacak bir durum değil. Çünkü bölgenin doğal dokusu nedeniyle ortaya çıkabilecek sorunlar bölgedeki yaşamı daraltmaya olanak kılıyor. İliç'teki yaşanan faciadan sonra yaşam alanlarının olduğu bölgelerin yakınında böylesine izinlerin verilmemesi gerekir. Bölge aynı zamanda bir tarihi sit alanı bölgesi. Çünkü Gümüşler Manastırı bu bölgede yer alıyor ve Gümüşler Manastırı aynı zamanda Gülen Meryem Ana ile Niğde'nin turizme açılan yüzü. Bölgede yapılabilecek altın ve gümüş aramasının ardından siyanürle sağlanacak işlemenin bölgede yaratacağı riskin bugünden görülmesi gerekiyor. Niğde'de halihazırda Bolkarlar bölgesinde altın madeni araması ve işlenmesi de Tepeköy'de devam ediyor. Burada da geçmiş dönemde sorunlar ortaya çıktı. Ancak bu yeni belirlenen bölge hem tarım alanlarının hem yaşam alanlarının riske sokulabileceği bir bölge. Su kaynakları açısından ve aynı zamanda tarım alanlarının dışında kot nedeniyle kent merkeziyle en büyük ilçenin de yaşam alanı olarak ileride büyük sorunlarla karşılaşma olasılığı dikkate alınarak bu karardan bir an önce vazgeçilmeli. Gümüş ve altının bu bölgede araması ve özellikle de ileriki aşamada tesislerde siyanürle işlenmesiyle ortaya çıkabilecek durum bugünden görülmelidir. Bu karar yanlış bir karardır. Karardan vazgeçilmelidir.